Marmaris'te önceki gece meydana gelen deprem sonrası on dört yaşındaki Afranur Günlü hayatını kaybetmişti. Bu acı kayba dair pek çok yorum yapıldı. Çoğu da ezbereydi. Peki genç kızın hayatını kaybetmesine sebep olan gerçekte neydi? Uzmanlar yanıtladı.
beş virgül sekizlik deprem Ege bölgesini salladı. Ancak asıl yıkım Günlü ailesinin yüreğinde yaşandı. Küçük kızları kapıldığı korku sonrası hayatını kaybetti. Peki ölüm nedeni neydi?
Aniden ortaya çıkan terleme, titreme, çarpıntı, ölüm korkusu.
on dört yaşındaki Afranur Günlü de bu belirtileri yaşayan bir panik atak hastasıydı. L G S sınavına hazırlanıyordu. İlk söylenti deprem sonrası panik atak geçirerek öldüğü yönündeydi. Bu da başka bir tartışma ve endişe konusu oldu. Soru şuydu: panik atak hastalığı öldürür mü?
Panik atak ölüme sebep olmaz. Panik atak psikoterapisinde hastalarımızı biz ölüm olmayacak diye güvence altında olduklarını ikna etmeye çalışarak işe başlarız. Aa, ölüm gerçekleşmiş, Allah rahmet etsin. Sevenlerine sabırlar diliyoruz.
Afranur Günlü ailesiyle birlikte yaşadığı evde gece yarısı depremi hissettiğinde yaşadığı şokun etkisiyle tepkisizce öylece kala kaldı. Ailesi kızlarının durumunu fark edince hemen sağlık ekiplerine haber verdi. Ancak genç kız tüm müdahalelere rağmen hayata tutunamadı. Doktorlar toplumda hızla yayılan kulaktan dolma yorumlara açıklık getirdi ve Afranur'un gerçek ölüm sebebinin panik atak olmadığının altını çizip tetikleyici olarak altında yatan nedenlere işaret ettiler.
Ölümün sebebi muhtemelen kardiyak bir, kalpte bir problem olmuştur. Tesadüfen gerçekleşmiş bir hadise. Ama panikten ölmediğine ben eminim.
Genç kızın cenazesi Fethiye'de gözyaşlarıyla toprağa verildi.